Merhaba. Bilişsel gelişim alanında yedi dokuz yaş çocuklarıyla üç bileşenli dikkat oyunu hazırlayıp oynama etkinliği yapacağız. Bunun için sizden istediğim çocukla beraber tercih ettiğiniz bir resmi, e, kopyalayarak çoğaltmanız. Mesela bu bir araba resmi olabilir, e, bir elma resmi olabilir, bir ayıcık resmi olabilir. Ama üç farklı renge, e, boyanabilecek bir, e, resim seçmeyi tercih edin. Ve bunu kırk bir tane olacak şekilde çoğaltın. Eğer araba yapacaksanız kırk bir tane aynı arabadan yapmanız gerekecek. Çocuk da çizebilir, siz de çizebilirsiniz ya da bunu, e, kopyalayarak çoğaltabilirsiniz. E, hazır bir araba modelini mesela printer'dan, yazıcıdan da çıkarabilirsiniz. Daha sonra sizden istediğim bu, e, arabaları önünüze koymanız ve üç tane de renk zarı almanız. Renk zarlarının altı yüzünde de altı farklı renk olmalı. Yani, e, üç ana, e, rengimiz, e, kırmızı, sarı, yeşil, e, mavi dördüncü renk, e, beşinci renk turuncu, altıncı renk mor ya da pembe gibi bir renk olabilir. üç zarda da aynı renkler olacak ve üç zarı aynı anda atacağız. Attığımız zarlarda örneğin kırmızı, sarı ve mor geldi. O zaman arabalardan bir tanesini kırmızı, sarı ve mor olacak şekilde boyayacağız. Ee, tekrar zarı attığımızda, e, bize mesela yeşil ve, e, mavi geldi. O zaman ikinci gelen, e, ikinci bir arabayı, e, yeşil ve mavi boyayacağız. Bu şekilde kırk bir tane, e, arabamızı da ya da kırk bir tane, e, farklı topumuzu olabilir. E, hangi resmi seçtiyseniz, e, zarlarda gelen renklere göre boyayacağız. Sonuçta kırk bir araba, e, resmimiz de boyandıktan sonra, e, artık oyunumuzu oynamaya başlayacağız. Aslında biz, e, boyayarak yapma aşamasında da, e, bir yerde oyunu oynamaya hazırlık yapmış olduk. üç zarı attığımızda zarda gelen renklere göre boyanmış olan resmi önce bulup bu kırk bir resmin arasından alan, e, sayı kazanmış olacak ve diğer oyuncu zar atacak ve karşılıklı zar atarak, e, oyundan, e, bu zardaki renklere göre en fazla resmi toplayan oyunu kazanacak. İyi eğlenceler, kolay gelsin.